Küçük bir çocukken İnönü Stadı'nda penaltılarınla büyümüştün. O zamanları, o zamanlarda ne hissediyordun İnönü Stadı'nda seyircinin önünde?
Tabii çok güzel bir duygu. O zaman yaş on üç, sene bin dokuz yüz yetmiş altı, Türkiye Minikler Penaltı Şampiyonası var. Ee, zannediyorum İstanbul'da bir arkadaş, bir de Urfalı bir arkadaş vardı. Üç kişi kalmıştık finale. Ve ben e, ilk penaltı vuruşlarında beşte beş attım. Diğer arkadaşım da beşte beş attı. Urfalı arkadaş beşte dört attı, elendi. Ee, e, sonraki penaltılarda üçer penaltı attık. Üç penaltının ikisini ben attım. Üçünü arkadaş attığı için o dünya şampiyonasında bizi en iyi şekilde temsil etti. Ben Türkiye ikincisi oldum.
Türkiye ikincisi oldun.
Evet.
Peki Tanju, o günlerde e, ileride Avrupa gol kralı olacağını da düşünüyor muydun? Yani o günlerde penaltıları atan Tanju, kaybeden Tanju ileride Avrupa gol kralı olacağını düşünüyor muydu?
Olaya böyle bakmıyordum hiçbir zaman. Ama gerçek şu ki e, izlenimleri çok iyi biliyorum. Yani söylenenleri çok iyi hatırlıyorum. Yani bu çocuktan bir şeyler olacak. Bu çocuk da bu çocuk ekmek yiyecek. Bu çocuğun yani Allah bir vergisi var gol konularında. Yani ben de o umutla, o azimle, o hırsla çalıştım. Bugünlere kadar geldim. Tabii bu bir çalışmanın eseri. Çok iyi hatırlıyorum yani çamurda, yağmurda, karda, e, yani topların böyle üç kilo, dört kilo, beş kilo olduğu zamanlarda kafa vurarak, ayak vurarak, voley vurarak, yani sağ olsun eski hocalarım bunda, yani hepsine buradan minnet ve selam saygı sunuyorum.